Evet, 18 Haziran'dan herkes... Ay Haziran diyorum, Nisan. Bu sefer de ileri gittik. Nisan 2025'te herkese merhaba. Bugün kütüphaneye gitmeyeceğim. Saat tam 10. Dün o meclis salonunda çalışıyorduk ya. Burada hava sıcaktı. Bir de o salon daha sıcak oluyor. Çok insan var ya, solunum falan kapalı ortam bir de. Sıcak oluyor diye açtık camı. Camda da harbi hava geliyor yani. Esiyordu. Ama gereğinden fazla tutunca da işte üşüttüm birazcık. Ama sıkıntı yok. Enes'e de yazdım, kanka dedim üşüttüm ben dünden herhalde. O dedi kanka dinlen dedi. Eyvallah dedik biz de. Evden devam. Bugün işte AYT mat denemesi artı geometri denemesi. Başka geometri belki çalışırım, bilmiyorum. Gerisinde de işte AYT fen için çalışmalar ya da TYT fizik alanında çalışmalar yapabilirim. Akşama da bir yayın açarız. Öyle bir gün olur. Ufak bir planlama. Hadi bakalım. Çiğ köfte sosu yanlışlıkla biraz nar ekşi ekledim. Eyvallah abi. Anlamadım ama <laughs> yazmışsın yine, eyvallah. Evet abi, akşam oldu. Saat 8:06 geçiyor. Biraz uyudum ben gün içi. Çünkü hafif ateşim çıktı. Biraz dinlendim, ter falan attı, ilaç aldım, ateş düşürücü mü neyse işte. Çok iyi çalışamadım bugün de yani. Garip bir şekilde yani başım da ağrıyordu sabah. Şimdi daha iyiyim de. Yani Nisan ayının ortasında ne alaka ya. Dün biraz üşüdüm herhalde, ondan olabilir. Neyse, devam edeceğiz, hadi bakalım. Evet, saat 10.22. Dediğim gibi çok çalışamadım. Hasta olduk biraz, olur öyle. Arada olur. Yarın da evdeyim. Bugün de atmam bugün yani 18 Nisan diye. Yarın da birleştiririm. AYT matematik denemesiyle geometri denemesi çözüyordum işte. Tam bitmedi de AYT matematik denemesini bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsek de canımız sağ olsun, ne yapalım. Öyle bugün de bitirelim. Saat 10.22, 18 Nisan'da biter. Hoşçakalın. 9 Nisan'dan herkese merhaba. Anca kendime geldim. Gece 5'ten beri 38 derece ateşim var. 3 kere duş falan aldım. Geri çıktı. Bir daha girdim. İlaç milaç aldım. Başım da hala ağrıyor.
Nisan'da şu işi nasıl beceriyoruz ya? Vallahi anlamadım. Neyse, hafif kendime geldim gibi. Yine başım ağrıyor da yine ders yapacağım. Hadi görüşürüz. Çalışmak ne mümkün abi. Hala yanıyorum. 4 tane duş aldım. Yine çıkıyor, yine çıkıyor. Babam da yok bugün evde. Gelsin de bir acile gidelim ya. Çok kötü. Uf, yanıyorum şu an. Anlatılmaz yaşanır. 38,5 falan ateşim şu an. Ah, ah. Evet, akşam oldu. Saat 9'u 8 geçiyor. Bir tık daha iyiyim ama akşam bence yine ateşim çıkacak gibi. Şu an yok da düştü ateşim. Ya derste işte yapabildiğim kadar birkaç soru çözmeye çalışacağım. Acile falan da gitmedik ateş düştüğü için ama akşam gidebiliriz. Ateşim çıkarsa var. Neyse, bugün de böyle kapayalım. Nisan'da şifayı da kapmalık demeyiz. Hadi görüşürüz.